Ukrayna Savunma Bakanlığı'nın 2021 bütçe programına göre teslim alınacak ilk korvet için 137 milyon dolar kaynak ayrıldı. Ayrılan kaynak ile Türkiye'de geliştirilen ve Ukrayna donanması ihtiyaçları için alınması planlanan Ada sınıfı korvetin inşası finanse edilecek. Ukrayna için Ada sınıfı korvetlerin üretimindeki plan da geçtiğimiz günlerde değiştirildi. Daha önceki plana göre inşa edilecek ilk korvetin tamamen Türkiye'de inşa edilmesi düşünülmüştü. Ancak Ukrayna'nın girişimiyle ilk korvetin sadece gövde kısmının Türkiye'de inşa edilmesi kararlaştırıldı. Kalan kısımları ise Ukrayna'da tamamlanacak. Yapılan değişiklik ile birlikte diğer tüm korvetler Ukrayna tesislerinde ve daha fazla yerli bileşen ve birimle inşa edilecek. Korvetlerin inşası Nikolaev'deki Ocean fabrikasında gerçekleştirilecek. Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndan bir yetkili söz konusu planla ilgili olarak başlangıçta Türk tarafı ilk korvetin tamamını inşa etmeyi teklif etti. Ancak verimli görüşmelerden sonra ortaklarımız Ukraynalı uzmanların katılımıyla yalnızca ilk geminin gövdesinin Türkiye'de inşa edileceği konusunda anlaştılar ifadelerine yer verildi. İlk geminin gövdesi Türkiye'de inşa edildikten sonra Ukrayna'ya taşınacak ve Türk uzmanların yardımıyla donatılarak hazır hale getirilecek. Türkiye ile Ukrayna arasında imzalanan anlaşma ile ortak olarak üretilmesi planlanan Milgem korvetlerinin ana sözleşmesi Nisan ayına kadar olan süreçte imzalanacak. Ocean Tersanesi Pazarlama Dairesi Başkanı, inşa edilecek olan korvetler için ana sözleşmeyi Nisan ayına kadar olan süreçte imzalamayı beklediklerini belirtmişti. Mümkün olduğunca çok sayıda Ukraynalı işletmenin gemi inşa sürecine dahil edileceğini de sözlerine eklemişti. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.